Mehmet Yılmaz, T24. Bu nefret suçu değil mi? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin grup toplantısı adı altında düzenlediği müsamerede bir sağına bir soluna dönerek belli ki prompter varmış uzun bir nutuk attı. Kamuoyu Bahçeli'nin bu konuşmasında AKP, HDP heyetlerinin görüşmesiyle ilgili olarak nasıl bir yorum yapacağına yoğunlaşmıştı. Sanırım o nedenle bu konuşmasında CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun etnik ve dini kimliğiyle ilgili nefret suçu oluşturabilecek sözleri gündeme gelmedi. Bahçeli şunları söyledi. Kılıçdaroğlu özel görevle yetkilendirilmiş taşeron bir siyasetçidir. Bu görev Atatürk'ü itibarsızlaştırma ve CHP'yi silme görevidir. Bu görevin temelinde Dersim isyanının rövanşını almak yatmaktadır. Gördüğünüz gibi ciddi bir iddia ortaya atıyor ama genellikle olduğu gibi bununla ilgili herhangi bir kanıt da konuşmasında ortaya koyabilmiş değil. Kılıçdaroğlu'nu kim görevlendirmiş? Onu nasıl CHP'nin başına geçirebilmiş? Bunları sadece kendisi biliyor sanırım. Ancak bu bilgileri nereden aldığını ve bu suçun kanıtlarını niye hepimizden saklıyor bunu bilemiyoruz. Madem öyle açıklasa da herkes öğrense. Cumhurun bekası açısından daha yararlı olmaz mı? Ve bu boş iddialarının ardından sözü döndürüp Dersim isyanının rövanşını almaya getiriyor. Yapmak istediği çok açık bir şekilde Kılıçdaroğlu'nun etnik ve dini kimliğini öne çıkarmak. Bu özelliğiyle onu ötekileştirip itibarsızlaştırmak. Hazır yeri gelmişken buraya Recep Tayyip Erdoğan'ın 23 Kasım 2011 günü saat 19.53'te yayınladığı bir sosyal medya mesajını aktarayım. Bakalım gelecek hafta düzenlenecek grup müsameresinde bundan da söz edecek mi? Erdoğan o mesajında şöyle diyordu. Dersim olayları sebebiyle devlet adına özür dilemek gerekiyorsa ben özür dilerim ve diliyorum. Dezenformasyon biriminin dezenformasyonu. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanlığı'na bağlı Dezenformasyonla Mücadele Birimi diye bir birim kuruldu. Bu birim bir de bülten yayınlıyor ve haberin doğrusunu aktardığını iddia ediyor. Bu bültenin iki sayılı olanında Amasra'daki madende işlenen iş cinayetiyle ilgili olarak şöyle deniliyordu. Sayıştay raporlarındaki öneriler dikkate alınmış, hatta mevzuatın gerektirdiğinden daha fazla tedbir alınmıştır. Önceki gün Bartın Cumhuriyet Başsavcılığına sunulan 270 sayfalık fezleke, madendeki kazanın göz göre göre geldiğini ortaya koydu. Giderilemeyen sensör arızaları, 350 kez alarm veren havalandırma vantilatörünün dikkate alınmadığı anlatılıyor.
Fezlekeden bir bölümü okuyalım. Amasya Kömür İşletmesi Müessesesi'nin genel işleyişine bakıldığında ihmaller zincirinden bahsetmek mümkündür. Kural ihlallerinin yaygınlığı ve denetimsizliğin tüm işletmeyi uzunca bir süredir disiplinsiz bıraktığı, özellikle iş sağlığı ve güvenliği açısından bir vurdumduymazlığa sürüklendiği anlaşılmıştır. Personelin yetkin ve norm kadroya uygun olmaması, hatta müessesede 43 yıldır görevli olan müdür yardımcısının iş hayatı boyunca yer altına hiç girmediğini beyan etmiş olması ve benzeri birçok konu ihmaller zincirini oluşturmuştur. Ayrıca yönetimsel zafiyet ve ihmalin en risk oluşturan kısmı ise iş güvenliği için gerekli analizlerin yapılmamasıdır ve yaşanan patlama olayını kaçınılmaz kılmıştır. Buradan anlıyoruz ki iş cinayetini kader planına bağlama çabası dezenformasyonla mücadele birimini dezenformasyonu bizzat yapmaya yöneltmiş. Bu birimdeki görevlilere hatırlatmak isterim ki yalancı çoban masalı görevinizi yaparken hep kulağınıza küpe olsun. Hatta Fahrettin Bey'e şunu önermek isterim ki bu masalı her sabah mesai başlamadan önce herkesin okuyup iyice anladığından emin olsun. Bu iş Amasya'daki iş cinayetinin ardından yaptıkları gibi yaparlarsa günün birinde mesailerine en çok ihtiyaç duyulacak bir dezenformasyonda onlara kimse inanmaz. Mübarek Cuma soruları 49. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu neredeyse her gün ne kadar başarılı olduğunu anlatıyor ama geçtiğimiz hafta öğrendik ki Sırbistan'ın mafya liderlerinden biri yıllardır İstanbul'da yaşıyor ve işlerini buradan yönetiyormuş. Böyle bir şeyin polisin gözünden kaçabilmesi nasıl mümkün oldu? Gerçekten çok tuhaf bir durum. Bu adamı bir koruyan, kollayan mı vardı? Bu incelemeye muhtaç bir durum ama bu iktidar seçimi kaybedene kadar bu incelemenin yapılmayacağını biliyoruz. Tıpkı İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediyelerinde hazırlanan yolsuzluk dosyalarını ben de araştıracağım diyerek belediyelerin elinden alıp üzerine yatması gibi. Dosyaları aldığı günden beri gören olmadı. Yargının bu halinde bile savcılara, hakimlere güvenip dosyaları ortaya çıkaramadılar. Bu dosyaların içinde ne var? Bu dosyalarda yazılan suçları Bakan Soylu niye koruyor? Siyasi çıkar peşinde mi yoksa o da bunlara ortak mı? Kendisine gazeteci süsü veren ve bu özelliğiyle AKP medyasında bir dönem baş tacı edilen bir tip, iş adamı Sezgin Baran Korkmaz'dan İçişleri Bakanı Soylu'ya verilmek üzere 10 milyon avro istemişti.
Bu çetenin başka iş adamlarından da bakanla görüştürme karşılığı para söğüşleyip söğüşlemediğini de doğru dürüst bir soruşturma yapılmadığı için bilemiyoruz. Bu para kimler arasında hangi oranlarda paylaşılacaktı? SBK avanta almak için kendisine operasyon çekilirken bazı adamlarının içeride rehin tutulduğunu söylemişti. SBK'nın adamlarının rehin tutan güvenlik görevlileri kimlerdi? Bunu kimin emriyle yaptılar? Karşılığında ne elde ettiler? Adalet Bakanı yardımcısı yapılarak ödüllendirilen bir savcıyla bir hakim, olmayan bir MASAK raporunu gerekçe göstererek Sezgin Baran Korkmaz'ın mal varlığı üzerindeki tedbiri bir an için kaldırdılar. Böylece 150 milyon dolarlık servet bu sayede uçup gidiverdi. Savcı ve hakim yukarıdan bir talimat aldıkları için mi bunu yaptılar yoksa rüşvet mi aldılar? İçişleri Bakanı Süleyman Soylu bir politikacının mafyadan maaş aldığını açıklamıştı. Bu ismi bilen bir savcı da var. Zaten bu isim onun elindeki bir dava dosyasında da yer alıyordu. Mafyadan rüşvet alan AKP'li politikacı kim, niye korunuyor? Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.